Tekrar merhaba arkadaşlar. Burada aynı güçteki ifadesinden yola çıkıyoruz. İki kişi birlikte, tabi biraz sorunun ilerisine bakıyorum. Birisi yarıya, birisi iki katına dediği için bunların işi bitirme sürelerine 2K gün ve 2K gün diyorum. Şimdi Duygu çalışma hızını yarıya düşürüyor. Dolayısıyla Duygu'nun çalışma hızını yarıya düşmesi işi bitirme süresinin iki katına çıkması demektir. Dolayısıyla 4K günde bitirecek. Aynı şekilde Ezgi de çalışma süresini 2K'dan, özür dilerim, çalışma hızını iki katına çıkardığı zaman çalışma süresi 2K'dan K'ya inecektir. Şimdi başlangıçtaki durum için ve sonraki durum için iki ayrı denklem oluşturacağız. Birinci durumda 1 bölü 2K Duygu'nun çalışma hızı, diğerinin yani Ezgi'nin çalışma süresi birlikte 25 günde işin tamamını bitirdikleri için bu şekilde bir denklem oluşuyor. Zaten paydalar eşit. 25 çarpı 2 bölü 2K eşittir 1. Buradan K eşittir 25 çıkar. Bundan sonraki yeni durum için 4K günde bitirdiği için Duygu bunun 100 günde, yani 25'i 4 ile çarpıyoruz, 100 günde bitirdiğini söylüyorum. K günde bitirdiği için bunun da 25 günde bitirdiğini düşünüyorum. Birlikte kaç gün çalıştıklarını bilmiyoruz. X ama işi bitiriyorlar. 3 ile genişletiyorum. 4x bölü 100 eşittir 1. Buradan x eşittir 25 çıkar.